Biz şununla gurur duyuyoruz. Bu nebevi miras gurur duyuyoruz. Mesela Aksar'da yapılan bu nebevi miraslar. Ve bütün bu peygamberlerin rolleri peygamber efendimizi efendimiz karşılamak için en büyük mirasçıya en son mirasçıya son olarak peygamber efendimiz, efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'dir bu. Dolayısıyla biz hak sahibi dediğimiz zaman, mesela Aksa'da hak sahibi dediğimiz zaman, evet, İsra'yla bunu söylüyoruz, ilgiyle bunu söylüyoruz, insan olarak söylüyoruz bunu. Hak sahibiyiz. Biz bu şer'i hakkı Adem Aleyhisselam'ın döneminden son peygambere kadar, Peygamber Efendimiz Sallallahu Aleyhi selleme kadar, biz vereseci, vereseleriz bu işin. Varisleri biziz. Süleyman, Zekeriya, Yahya ve insanın rollerini tanıyoruz ve onların görevlerini biz varisleri olarak üstleniyoruz. Peygamber Efendimiz'in görevini biz üstleniyoruz. Mesela Aksa'yı riayet etmek için, bakım, onlara bakmak için bu bu, bu, bu evrensel insani vizyonla, bu net vizyonla ve bu en son olarak tarihi bir hale sonlanan, hiç hayatta daha önce olmayan hangi sahne? İsra ve Gecesi. İsra ve Gecesi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun bu bereketlerinden birisi de o gece bütün peygamberlerin imamı olarak Mesle Aksan'ın avlusunda ramaz kıldı. Ve orada rivayet bizim kalplerimizin inandığı ve bizi o namazın sonunu Cübü Aleyhisselam dedi ki dedi ki ey peygamber ey Muhammed kim saldı kim namaz kıldı arkanda biliyor musun diye sordular. Cibriye aleyhisselam dedi ki bütün peygamberler senin arkanda namaz kıldılar. Bütün peygamberler. Ve başka bir rivayette orada namaz kılan peygamberlerin Adem aleyhisselam'dan Muhammed e, peygambere kadar 140 bin peygamber olduğunu söylüyor. 140 bin peygamber hepsi peygamber efendinin arkasında namaz kıldılar. Mescid-i Laksa'da ve orada Allah'ın tevafukunu da buluruz. Peygamberlerin sayısı 140 bin Mesila kısağının e, mesahası e, ebatları kadar oluyor. Her peygamberi bir metrekare versek bütün cami tam olarak doluyor. Ne fazla ne eksik. O tarihi namazda bütün peygamberler vardı ve her metrede bir peygamber secde etti ve peygamber efendinin arkasında ruku etti. Bu namaz ne demekti? Çok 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 şeyi işaret ediyor. Çok anlamı var. Bu anlamların en önemlisi bu peygamber bu namaz Allah içindi. Evet ama Fettah hocam, bizim hocamızsın. Bu konu çok önemlidir. O namaz neyi işaret ediyor? O anlamı Peygamber Efendimiz bütün peygamberlerin Peygamber Efendimiz'e beyatının ilanıdır. Peygamber, peygamberliğin miraslığını beyatıdır. O peygamberliğin varisi aynı zamanda da Tevhid Risalesinin varisi aynı zamanda da Mescid-i Aksa'yı ihya etmek için ve yeniden ibadet açmak için bu mücadelenin varisi. Peygamber Efendimiz o namazda ilan edildi varis oldu. Çünkü o namazda Hz. Adem vardı. Son peygambere kadar, ithal ettirama kadar hepsi Peygamber Efendimiz'in arkasında namaz kıldılar.